Hocam bu cemiyetlerde de tesbihleri gene aynı devam edecek. Tesbih çekmeyi.
Tabi yani onlar hep sünnettir, yapabiliriz. Yapmakta hiçbir sakınca yok. Yani her namazın akabinde tesbihlerimizi ferden çekeceğiz. Toplu olarak alabi tesbih çekmek sünnette sabit değildir. Toplu olarak bir müezzinin eşliğinde, hani diyorlar ya bizim mescitlerimizde, camilerimizde Subhanallah deyin diyor değil mi 33 defa? Sonra Elhamdülillah deyin 33 defa. Sonra 33 defa Allahu Ekber deyin diyorlar. Bunlar Allah Resulü'nün sünnetinde sabit değil. Peki doğru olan ne? Doğru olan Peygamberimizin ferden tesbih çektiği, ashabının da ferden tek tek ayrı olarak kendi başlarına tesbih çektikleridir. Toplu olarak tesbih çekmek sünnette yoktur, sabit değildir, dinde bulunmamaktadır. Doğru olan bundan uzak kalmaktır kardeşlerim, tamam? Yani biz peygamberin yaptığını terk edip de kafamızdan bir şeyler ortaya koymayalım, sünnetle yetinelim inşallah. Tamam mı kardeşlerim?